Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı dört tane süper altın, bir tane de her yönde kazanda deniyoruz. Toplam iki yüz yirmi T L verdik. Bakalım bize geri dönüş nasıl olacak? Şöyle kartlarımızı ayıralım. İlk süper altın kartımızdan başlayalım.
Şimdi ben sana dokuz yüz doksan yedi buçuk lira.
Kartın bonus kısmına bakalım. Para destesi var mı? Taç. İkincisi atnalı. Üçüncüsü kolye. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. beş bin, bin beş yüz ve beş bin. İkinci sıra beş yüz,
Sen ne istiyorsun? Maç sonucu sıfır.
üç yüz,
Ne kadar? yüz lira.
bin beş yüz. Son sıra üç yüz, yirmi bin ve yirmi bin. Evet. Hepsinden ikişer tane. Üçüncüsü yok. Bu kartımız boş.
Ali abi şunu al. Şu bin lira.
İkinci süper altına bakalım. Bonus kısmı elmas, atnalı,
Tamam. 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 İyi oldu en azından şey limiti var zaten.
yüzük. Bonus kısmı boş.
Ben seni buraya alacak ulaşıp kalmadım ya.
Bu kısma bakalım. beş yüz,
Abi bilet aldım.
yüz yirmi,
Eyvallah evlat sağ ol. Maşallah biletler var ya.
otuz.
Seni aldılar.
İkinci sıra altmış, altmış ve altmış.
Seni hep seni aldılar.
Evet.
Ya yine yarın alacağım. Yine yarın gideceğim ama.
Üçlü altmış geldi. altmış T L ikramiyesi var. Son sıra beş bin, iki milyon ve beş yüz.
Cumartesi gibi ya.
Pardon, beş bin. İlk kartımızdan, pardon, ikinci kartımızdan altmış T L ikramiye geldi.
Az kalıyor ama hatta var hala var.
Üçüncü karta bakalım. Bonus kısmı kolye, taç ve yüzük. Bonus kısmı yine boş. Bu kısma bakalım.
Ha.
üç yüz,
Ama çocuklar
beş bin,
Mülayim abi Mülayim abi yaz.
iki milyon. İkinci sıra beş yüz, otuz, yirmi bin. Son sıraya bakalım. altmış, beş bin ve iki milyon. Evet, bu kartımız da boş. Herhangi bir ikramiye yok. Son süper altına bakalım.
Kameraman da çok ciddi. Biliyorum kameraman da.
Bonus kısmı elmas, atnalı ve taç. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. iki milyon, yirmi bin, altmış. İkinci sıra yirmi bin, iki milyon, bin beş yüz. Son sıra bin beş yüz, üç yüz ve beş bin. Evet, herhangi bir üçlü yok. Bu kartımız da boş. Artık son kartımız her yönde kazan. Bakalım bunda herhangi bir ikramiye var mı? Yukarıdan ilk sıra cüzdan, Taç
Yok tamam ona başla.
ve cüzdan. Orta iki sıra çuval, taç, zar geldi. Peki buradan taç var mı? Evet. Yukarıdan aşağı üçlü taç geldi. Bu yandakine bakalım. Yonca, ondaki cüzdan. Evet, şöyle üçlü taç geldi. İkramiyesine bakalım. Güzel. yüz T L. Bir yüz de burada. iki yüz T L ikramiyesi var her yönünün. Bunlar borç kartlarımız. Şu kartımızdan üçlü altmış. altmış T L ikramiye çıkardık. Her yönde kazanda da iki yüz T L, toplam iki yüz altmış T L çıkardık. kırk T L karla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.